Gençlerin göz zinasından korunması için ne tavsiye edersiniz diye bir arkadaşımız sormuş. Arkadaşlar, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam rivayetlerde vardır. Ee, bazı kişilerin namahrem olan kişilere baktığını görünce eliyle birlikte tutup onların yüzlerini çevirdiği olmuştur. Ve hatta bir kısım rivayetlerde ne buyurur Efendimiz? La tutbi'in nazreten nazra. Bir bakışına diğerini ekleme. Fe inne lekel ula ve leyset lekel ahire. Birincisi sana aittir. Birinci bakış çünkü min gayri ihtiyardır. İsteksiz bir şekilde bakmışsındır ama ikincisi senin aleyhinedir. Günah keseni ne yapar? Doldurur, çoğaltır, vebalini artırır. Onun için bu konuda yapılması gereken şey Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun estaizu billah يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Bu ayeti kerimeyi güzel düşüneceğiz. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Allah Teala kendisi için buyuruyor. Ben bir kişinin namahreme bakarken gözünün kaçmasını, yapmış olduğu hainliği ve o anda hissetmiş olduğu göğsündeki hissi bilirim. İşte bu anlamda مَا يَكُونُ مِنْ نَجْوَى ثَلَاثَةٍ اِلَّا هُوَ رَابِعُهُمْ وَلَا خَمْسَةٍ اِلَّا هُوَ سَادِسُهُمْ وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Bu ayeti kerimeleri düşüneceğiz. Nerede olursak olalım Cenab-ı Hakk'ın bizi müşahede ettiğini, gördüğünü düşüneceğiz. Murakabe üzere olacağız. Onun için Hacegan yolunun düsturlarından bir tanesi nedir? Hem de başlıca düsturu nedir? Nazar ber kadem. Ayaklarımıza bakarak yürüyeceğiz. Bu belki biraz nefse ağır gelen bir şeydir ancak bunu alıştırdığımız zaman da inşallahü teala kolay gelir. Bunu adet edineceğiz. Etrafa bakarak yürürsek şayet göz artık göz zinasına alışır. Ee, onun için Efendimiz innel ayne zaniyetun, gözde zina eder, namahreme bakar ve böylece haram olan bir şekilde şehevi duygu duyduğu zaman da bu da bir nevi zina sayılmaktadır. İşte bunu kesebilmek için sedden lizzeri'a dediğimiz vesilelerini kesmemiz lazım. Oraya gidecek olan sebepleri kesmemiz lazım. Onun için Cenab-ı Hak ne buyurur? وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zina yapmayın değil, zinaya yaklaşmayın. Mühim. İşte bunlar hep zinaya yaklaştıran ifadelerdir. Evet, bakış meyli gerektiren bir şeydir. Onun için mutlaka insanın gözlerine sahip olması gerekir. Gençlerimizin, hepimizin gözlerimize sahip olmamız gerekir. Dediğim gibi şayet o yolları kapatırsak inşallahü teala işimiz kolay olacaktır.